Herkese selam arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Arkama falan bakıyorum çünkü ne olur ne olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Hep bir başımız belada. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? O çok merak ettiğiniz, abi nerede, abi nerede, abi uzun zamandır yok dediğiniz lanetli palyaçonun yanına gidiyorum. Hatta yola çıktım. Kar var diye video çekmedim. Evine yakınlaştığımda videoya başladım. Şimdi önce bir lanetli palyaçoyu arayalım. Bakalım bir evde mi değil mi bir öğrenelim. Ondan sonra gidelim. Bir çay kahve içeriz arkadaşlar ya. Özlemedik mi lanetli palyaçoyu? Ha bir de bu arada şimdi lanetli palyaçonun yanına gitmeden önce arkadaşlar bakın, bu videoyu izleyenlerin yüzde bilmem kaçı, yani yüzde daha fazlası abone olmayan kullanıcı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada videoyu durduruyoruz. Hemen abone oluyoruz. Bak bekliyorum şu anda. Karda bekliyorum, çabuk olun. Hemen aşağıda abone ol tuşuna basın. Kar yağıyor, çabuk. Çabuk. Bekliyorum. Bak bak sen abone olmadın, hala videoyu izliyorsun. Ay in bir aşağıdan bir tuşa bas. Hala bekliyorsun ya. Hemen abone ol tuşuna bas hadi. Hah, işte böyle ya, yazar ailesine katıl abi. Yazar ailesi. Abi bak bilenler bilir, yazar ailesi çok güçlü. Katıl yazar ailesine. Arkadaşlar lanetli palyaçoyu arıyorum ya. Oğlum çok heyecanlıyım. Uzun zamandır görüşmüyoruz ya. Bakalım ne olacak ya.
Efendim?
Alo?
Alo.
Lan lanetli ne yapıyorsun lan?
İyiyim Mert, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim ama şu an kardan adam gibi oldum. Üstüm başım kar oldu.
Neredesin?
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi Mert?
Evine geliyorum, evde misin?
Evdeyim.
Harbi mi? Oğlum.
Ama gelme için izin vermedim ben sana.
Ya ne? Ben senden izin mi alacağım evine gelirken ya? Lanetle ayıp ediyorsun ha. Harbi ayıp ediyorsun şu anda.
Gelme.
Gelmeyeyim mi? Oğlum sevmiyor mu lan beni?
Beni sen uzun zamandır aramıyorsun, ben sana küstüm.
Tamam gelin, affedersin, barışırız.
İyi gel hadi gel.
Tamam evin yıkılmıştı. Duruyor mu?
Yaptırdım evi, gel.
Yaptırdın mı? Arkadaşlar evini yaptırmış lan. Oğlum oha. Tamam geliyorum geliyorum.
Kapat telefonu.
Kapat telefonu diyor arkadaşlar ya. Ya bu var ya, bu palyaço tam bir manyak. Bu aslında lanetli palyaço değil, manyak palyaço olması gerekiyordu. Arkadaşlar şu kara bakın. Ayağım gömülüyor soktuğumda. Bak şuraya bak. Ayağım yok arkadaşlar. Sarı çoraplarım efsane ama. Neyse arkadaşlar şimdi. Ulan kamera ıslandı. Şimdi lanetli palyaçonun evine doğru gidiyorum. Çok pis bir böyle bir kar yağıyor ama yığılmak yıkılmak yok, gideceğiz. O lanetli palyaçoyu göreceğiz. Zaten geldim arkadaşlar, şurada evi.
Hala bak abone olmayan varsa abone olsun ha. Vallahi bozuşuruz bak, gelirim evinize, bulurum sizi, zorla abone oldurturum ha. Like ve yorum patlaması yapmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Ben baksana şu kara bak arkadaşlar, her yerde kar var ya. Oğlum nasıl bir kar yağıyor lan burada? Şuraya bak. Ayağım ayağım hep dondu. Arkadaşlar şu anda lanetli palyaçonun evine geldim. Oğlum fırtına var lan burada, fırtına. Köprüye bakın arkadaşlar. Niye bağırıyor lan? Köprüye bakın. Köprü komple kar olmuş. Çok güzel bir yerde oturuyor arkadaşlar. Bakın burada dere mere akıyor böyle. Sizin evinizde dere akıyor mu? Benim evimde hiç dere mere yok. Böyle köprü falan yok arkadaşlar. Oha, evini harbiden yaptırmış. Kapısı yoktu arkadaşlar evin. Artık kapısı bile var. Şuraya bakın. Gidelim kapısını çalalım bakalım. İçeriden sesler geliyor. Duyuyor mu acaba bizi?
Kim o?
Polis! Aç kapıyı.
O zaman ben seni karakola geri ışınlıyorum hemen.
Dur dur, ışınlama lan, ışınlama, benim lan, benim Mert, ben Mert.
Nasıl inanacağım ben sana?
Nasıl inanacaksın? Matematik sorusu zor. Ne bileyim abi.
4 kere 4.
4 kere 4 12.
Oo, sen lan Mert değilsin.
Şaka lan şaka, 16 4 kere 4. Arkadaşlar bu arada matematiğe çalışmayı unutmayın. Lan! Oğlum geldi lan. Tipe bak. Oğlum sana ne olmuş lan? Kilo almışsın. Göbeğe bak arkadaşlar. Göbüşü var artık.
Oo, yata yata bir hal olduk Mert, gel. Gel gel içeri kar giriyor, gel.
Biliyorum. Arkadaşlar içeri girdim şu anda. Kar fırtınası.
Yine o kamerayla mı geldin Mert ya?
Kamerayla geldim çünkü kankalar seni çok merak ediyor. Çok.
Ben küstüm, onlara da küstüm ben.
Niye küstün?
Ben de sana zaten hep küstüm ben.
Ne oluyor oğlum? Niye küsüyorsun?
Ben seni şimdi...
Baksana ayaklarım hep kar oldu arkadaşlar, bakın.
Ne yapayım?
İçinden kar çıkıyor. Bir çay may bir şey koy. Arkadaşlar. Oğlum soba moba koymuş lan buraya. Çok iyi lan. Bu ne oğlum, yazılar var. Sen bugün varsın yarın yoksun. Biz bu işe geçen hafta pazartesi başlamadık.
Bunlar gizli büyü, gizli büyü okuma.
Gizli bilgi mi?
Tabii.
Manyak mısın oğlum, saçmalama.
O harflerden bak mesela birleştiriyorsun.
Nasıl birleştiriyorsun?
Ne yazıyor burada? Şey. Şoy. Şoişbe. Şoişbe ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Seni dondurmak demek Mert.
Oha! Şifreli yazı yani bunlar.
Tabii.
Oğlum şifreli yazı ne alaka lan?
Bak şimdi şoişbe. Bak mesela dondun. Görüyor musunuz kankalar? Mert dondu. Elinden alabilirsem. Bak. Hareket bile edemez şu an. Ah. Ben seni nasıl atacağım şimdi? Dur bir dakika.
Kunza. Çok geliştim artık Mert.
Bu ne lan, arı kovanı mı bu?
Bak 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 bak, maskeyi de değiştirdik Mert.
Maskeni değiştirmişsin harbiden lan. Ağzın açık değildi senin. Nasıl açtın ağzını?
Ama o maske değil.
Ne bu?
Bu benim suratım. Sadece biraz botoks yaptırdım. Gel.
Botoks mu yaptırdın?
Tabii sen
Arkadaşlar botoks yaptırmış yüzüne lan. Olaya bakın.
de benim gibi 1671 yaşında olsaydın sen de yaptırırdın.
Sen 1671 yaşında mısın?
Evet.
Oğlum ben lanetli palyaço diyorum da lanetli teyze demem lazım lan buna. Teyze olmuş, hatta nene olmuş. Bu ne olmuş?
Bak. Çık dışarı. Çık.
Sana demedim ya, bizim bir tane palyaço vardı onun için dedim. Sen daha genceciksin, 1600 yaşın.
Anladım. Nasıl, bak bak eve bak, eve bak, görüyor musun?
Bakayım. Oo. Ne yapıyorsun onda, börek ne o?
Bak. Büyük kazanın.
Büyük kazanı mı?
Ha, artık ben büyücü de olacağım Mert.
Oha arkadaşlar büyük kazanı almış lan bu, ne yapıyor oğlum bu? Oğlum kapıdan ses geldi, bir dakika.
Kapı kilitli Mert, sana ver.
Ha tamam, zorlamıyorum. O ne?
Bu ışık da Mert çalışmıyor ya. Akü yok. Akü versene bana. Arabanda akü vardı senin.
Arabadaki aküyü verirsem ben nasıl gideceğim?
Ya gidersen sen bir şekilde.
Gidemem gidemem. Arkadaşlar ne yapıyor ya? Şş, oradan bir şeyler çıkarma ha. Sen bana bir şey yapmazsın ki.
Ne yaparsan?
Öyle bir şansın yok. Dur dur yapma tamam. Ne yapacaksın oğlum penseyle? Çükümü mü keseceksin? Ne yapacaksın?
Aaaa!
Sünnet oldum ben, oldum. Arkadaşlar sünnet olmadıysanız lanetli palyaço peşinize düşüp çükünüzü kesebilir ona göre.
Işığı kesmiyor.
Sen sünnetçi mi oldun lan yoksa?
Yok olmadın da. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ne yapayım aynı. Sen nasıl kilo aldın? Oğlum dombil olmuşsun lan.
Evde yata yata kilo aldık Mert, zayıflayacağız.
Tam üstüme gelme. Korkuyorum. Dur gelme dur, elini çek elini çek.
Seveceğim, gel ya. Sen niye beni aramıyorsun ha? Kaç gündür niye aramıyorsun?
Arkadaşlar şu yaptığı hareketlere bakın ya.
Niye aramıyorsun beni?
Tamam bırak oğlum. Sen arıyor musun?
En son sen bana hayvan alacaktın, bir tane hayvan alsaydın arayacaktım.
Ha. Aldım aslında.
Hani nerede?
Ama ikinci el aldım, param yok.
Hani nerede?
Cebimde dur, vereceğim. Bir dakika. Çıkartıyorum. Arkadaşlar benim ikinci telefonum var, onu vereyim bari ya. Yoksa bu bizle barışmayacak. Şöyle iPhone 7 Plus var. Onu vereyim. Ah! iPhone. Hattı da var içinde.
Oo, kocaman bu ya.
Tabii büyüğünden aldım, sen büyük seviyorsun diye.
Ben şimdi buradan Mert Yazar YouTube kanalına girerim.
Abone ol.
Abone olurum.
Peki ben sana bir şey diyeceğim. Bu
En son videoya beğeni atarım. Yorum da atarım.
işte görüyor musunuz? Kral, kral, kraliçe. Peki bir şey diyeceğim bak. Videoların %70'ini abone olmayanlar izliyormuş. O abone olmayanlara ne diyorsun?
O zaman sen çık, abone olmayanlar izliyorsa kapat videoyu. Kapat.
Abone olmayan izlemesin değil mi?
Kapat videoyu, kapat. Abone olmayan izlemesin.
Abone olsunlar ya.
Abonelik sanki parayla anasını satayım ya.
Vallahi billahi ya. Bir de bir şey daha, bir sürprizim daha var sana.
Ne sürprizi?
Sana mavi kılıf aldım.
Oo, çok güzel.
Bakayım. O fotoğraf da çekiyor bu Mert.
Tabii çek.
Çektim çektim.
Çektin mi?
Ama ben iPhone 11 istiyordum.
iPhone 11 Türkiye'de kalmamış. Yurt dışından söyledim, gelecek.
Oo, sen çok yalan söylüyorsun ya. Ben seni yurt dışına ışınlayayım, sen bana al gel.
Yurt dışında param yok. Burada dolarla oğlum nasıl alacağım? Dolarım yok, dolarım.
Vereyim sana ben dolar.
Versene.
Vereyim mi?
Ver.
Telefonumu tut bak şimdi ben sana vereceğim dolar.
Arkadaşlar ayıp ayıp şeyler söyle bana, bak onu döverim ha.
Bir dolar yok mu? Aa, paramı çalmışlar.
Paranı mı çalmışlar?
Ha, sen çaldın değil mi?
Yok vallahi ben çalmadım.
Sen çaldın sen.
Oğlum yeni geldim, ben nereden çalacağım burada evin içinde nereden çalacağım? Sen mi güzelleşmişsin de çok şişmanlamışsın be.
Mert evde yatıyorum boş boş, ne yapayım?
Gel video çekelim seninle, hiç aramıyorum beni, arasam video çekeceğiz.
Ha, telefon yoktu diyorum sana.
Ha tamam neyse artık var telefonu.
Ha, var. Sen onu kesin giderken alırsın benden.
Dur dur ağlama ya, almam almam. Arkadaşlar aldım bile şu anda.
What?
Şu an telefon burada arkadaşlar, çaktırmayın. Tamam ağlama, almayacağım ya.
Ola
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum bak bana böyle hareketler yapma, kapıyı da kilitledin zaten, korkutma beni. Bu ne oğlum, Harry Potter'ın atkısı gibi.
Seni bununla asayım mı Mert?
Oğlum o ses ne? Bak bana bak, benden uzak dur, benden uzak dur bak.
Ay şaka yaptım be.
Ya abi şaka, böyle şaka mı olur ha?
Ay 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 ay. Çok komiksin ya.
Manyak mıdır nedir ya? Bana yaptığı şakalara bakın arkadaşlar ya. Neyse insan der ki misafir geldim bir otur der.
Çok komik. Otur.
He tamam.
Sen misafir misin lan?
Buraya nasıl oturayım arkadaşlar ya? Pis, şuraya bakın ya.
Ya kucağıma otur lan.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Oturacak yer bulamadım.
Gel şuraya otur, süngere otur, ben oraya oturuyorum.
Oturmuyorum.
Otur otur gel. Oturtturayım mı seni ben? Ben sana bir şey itiraf edecektim ama.
Söyle.
Ya. Ama bana kızacaksın sen şimdi.
Yok kızmam kızmam, söyle. Lan düşüyordu.
Şimdi bak. Mert benim bir ikizim var.
İkizin mi var? Oğlum bir tanesiyle başa çıkamıyorum.
Sakin ol.
İkinciyle başa hiç çıkamam.
O zaman git. Çık kapıdan.
Tamam tamam şaka yaptım ya. Bu da her şeyi alınıyor arkadaşlar. Tamam.
Komik mi lan?
Oğlum bak bana şu ses tonunu yapma, harbi korkuyorum.
Korkma lan korkma.
Seni bir bıraktık, 2 ay bir aramadık. Değişik değişik hallere girmişsin ya.
Sana büyü yapayım mı?
Yok yok bir şey yapma.
Ha işte benim ikiz bir tane kardeşim var.
Şu... Ha.
Bunu Mark bir şey kaçırdı. Mark mıydı? Dark mı?
Mark mı?
Mark mı?
Mark Zuckerberg mi lan yoksa?
Yok anasının nikahı Mert.
Oğlum Mark Euro, Mark dolar öyle bir şey mi?
Mark mıydı ya bu? Bak.
Ya neyse ne, bu ikizin kaçırdı.
Ya kaçırdı, kaçırıldı da kaç bin? 8000 yok 8757 yıl oldu.
8757 yıl.
Evet.
Oha oğlum manyak mısın? 8757 yıl olamaz. Biz bir kere 2022'deyiz.
Mert o kamerayı benim ağzıma sokarsan o kamerayı senin ağzına sokacağım birazdan ya, bir dur.
Arkadaşlar dediği hoş mu şimdi? Oldu mu şimdi bu laf bu? Oldu mu şimdi bu laf bu?
Olmadı mı?
Olmadı.
Aa, o zaman yapacak bir şey yok.
Nerede şimdi bu kardeşin?
Kaçırıldı diyorum sana ya, bulamıyoruz işte. Kaç yıldır görmüyorum ben kardeşimi.
Büyü müyü yapıyorum, bulursun.
Ya ben nerede olduğunu biliyorum da ona ulaşmayı nasıl bilmiyorum ya. Ona nasıl ulaşabilirim bilmiyorum.
Tamam, bunu bir ara konuşur, hallederiz.
Bu çocuk, kaçıran çocuk internetçiymiş, internetçi.
İnternet fenomeni mi lan? YouTuber mı lan yoksa?
Mert, sen YouTuber mısın?
Ben YouTuber'ım.
O zaman sen kaçırdın.
Yok lan, ben kaçırmadım. Oğlum ben senin kardeşini tanımıyorum. Adı ne?
Sen kaç yaşındasın?
Arkadaşlar ne oluyor lan? Ne oluyor? Dur beni tutma. Beni tutma. Beni tutma. Kaç kaç. Kaç oğlum. Kapı açılıyor kendi kendine. Cinler var bu evde. Benden uzak dur. Benden uzak dur, gelmem. Benden uzak dur. Benden uzak dur. Gelmeyeceğim lan. Gidiyorum ben. Lan! Süpürge müpürge fırlatma bana. Arkadaşlar kapının kendi kendine açıldığını gördünüz değil mi? Bir daha beni arama diyor. Aramam lan seni. Şerefsiz. Sen lanetli palyaço değil, şerefsiz palyaçosun. Arkadaşlar kartopu atıyor. Manyağa bak ya. Sen git lan. Oğlum benim canımı sık. Vallahi kartopu atarım sana ha. Ben gidiyorum ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar ya. Hem beni evine alıyor hem beni evinden kovuyor ya. Sus lan, bağırma oradan. Ne diyorsun lan? Hadi lan bak işine. Sinir oldum, konuşmuyorum lan bundan sonra lanetli palyaçoyla. Ama aklıma bir şey takıldı. Bunun bir ikiz kardeşi varmış. Bunu bir şekilde benim bulmam lazım. Aynen, ben bunu bir şekilde bulacağım arkadaşlar. Bu ikiz palyaço kimse, adını da söylemedi ki, adını söylese belki bulurdum. Neyse bir şekilde biz hallederiz arkadaşlar, buluruz. Siz de araştırma içinde olun. Bir adını falan araştırın. Buluruz bir şekilde arkadaşlar. O zaman ben kaçayım. Bak buradan bakıyor, bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bir şeyler yapıyor. Bu bana büyü büyü yapmadan ben gideyim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biliyorsunuz çarşamba ve cumartesi günleri video günümüz. Abone olmayanlar abone olsun, like atmayanlar like atsın ve yorum patlaması. Yorum boom! Böyle patlasın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.